Hanımlar beyler, herkese tekrar merhaba. Bugün 30 Ağustos 2012 günlerden Perşembe. Ben Serkan Uludağ, tekrar karşınızdayım. Saatlerimiz 16.35 şu anda. Çok hızlı bir canlı yayın yapacağız ve çok uzun sürmeyecek. O yüzden dikkatle dinleyin, tekrarı olmayabilir. Şimdi öncelikle Euro dolar paritesine bakalım. Euro dolar paritesi için 25.60 hedefimize ulaştıktan sonra üzerinde kalma konusunda sıkıntı çektiğimizi sabahki canlı yayınımızda belirtmiştik. İnanmayanlar tekrarını izlesinler, dinlesinler. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu bölgeye kadar 35 piplik bir hedefimiz vardı. Bu hedefe ulaştık. Analizleri yaptığımız saatten sonra gece 1.44 civarlarıydı. Dedik ki sonra bu seviyenin eğer üzerinde kalamazsak aşağı doğru tepkiler gelebilir ki görmüş olduğumuz gibi geldi bu tepkilerde aşağı yönde. Şimdi yapılması gereken şey nedir diye şöyle kısaca bakarsak 25.60'ın altında kaldığımız sürece aşağı doğru tepkiler gelebilir. Tekrar 25.39 ve şuradaki 25.19'a kadar bunu söyleyebiliriz. Çok kısa vadeli çalışan arkadaşlarımız için bunu söylüyorum. Fakat şuranın da üzerine çıkarsak 25.60'ın bu bölgeyi boş geçiyoruz. Bu görüşümüzü koruyoruz. 25.73'e kadar hemen bir hareket gerçekleşecektir. Üzerinde kalınması durumunda asıl hareket şurada başlıyor. Bakın şu bölge ve şu bölgeye kadar, yani 25.93 ve 26.30 seviyelerine kadar hareketler gelebilir. O yüzden 25.73'e dikkat edelim üzerinde kalınması durumunda. Eğer ki şu seviyelerden aşağı hareket beklentisi içindeyse çok ısrarcı davranmadan yukarı hareket beklemeye geçebiliriz. Tamamdır. Euro dolar için söyleyeceğimiz şu anda bu. Sterlin dolara bakalım. Sterlin dolar için söyleyeceğimiz ne var? Sterlin dolarda ise yine bakın şuradaki bölgeden bahsetmiştik. 57.95 üzerinde kalınması durumunda yukarı hareketin devamını bekliyorduk. Hemen şöyle bir açalım. Göstergeli normal analizlerimizde. Evet, 57.95 kırılma seviyesi olarak baz alacağız. Bu seviyenin üzerinde kalınması durumunda 57.48 ilk hedef demiştik. Zaten bu ilk hedefe ulaştık. Arkasından 1.58.60 demiştik. Bakın 60 hedefimize de ulaştık. Fakat 60'ın üzerindeki 58.80'e kadar gelemedik. Burada benzin bitti. 57.72'de. O yüzden buradan yavaş yavaş küçük geri çekilmelerle karşılaştık. Onu da söyleyeyim. Zaten güzel de bir kar alındı. Yani dün gece saatlerinden bu yana kadar yaklaşık 52 pip gitti.
En azından şuradaki 37 pip civarını aldık ki hareket miktarına bakarsak zaten en düşük ve en yüksek seviye arasında 59 piplik bir hareket var. Bunun 37 pipini yakalamak bile güzel. Şimdi bunun üzerine saatlik bir kapanış yaparsak evet yukarı doğru 58.80'ler beklenebilir ama üzerine bir kapanış yapmazsak 58'in 60'ın altında muhtemelen şuradaki 58.28 ve 58.08'e kadar geri çekilmeler gelebilir diye tahmin ediyoruz. Bu arada 57.95 kırılma seviyemizde diyenler artık 58.08'e çekebilirler. Çünkü burada görmüş olduğunuz hareketli ortalama açılışta 57.95'lerdeyken artık 58.08'lere yaklaşıyor. O yüzden kırılma bölgesi olarak burayı algılayabilirsiniz. Altın bizi bugün yine sevindirmeye çalışıyor ama bir türlü bazıları buna izin vermiyor görmüş olduğunuz gibi. Çünkü demiştik ki 1652'nin üzerinde kaldığımız sürece önce 1659.35 arkasından 1666.05 demiştik. Hatta şuradaki sarı olan hareketli ortalamayı da kullanabilirsiniz demiştik. Açılıştan sonra ilk başta bakın şuradaki 39, 35, 36 piplik hedefimize ulaştık. Arkasından yukarı hareket başladı. 85 pip civarında bir kar bıraktıktan sonra şuradaki 105 piplik hedefimize ulaşamadan 20 piplik bir aralık kalarak geri dönüş başladı. Ve biz hala diyebiliriz ki şu bölgenin üzerinde kaldığımız sürece yukarıda 1666.05 ya da şuradaki sarı olan hareketli ortalama 1664.95 test edilebilir. Bunu söyleyelim ama buranın da üzerine geçilemezse artık aşağı doğru tepkiler yine bir miktar gelebilir. En azından tekrar pivot seviyesine kadar onu söyleyebiliriz. Ya ben şahsen eğer ki şu seviyelerden giriş yapmış olsaydım, bakın şu ana kadar yaklaşık olarak 57 piplik bir kar var. Gece analizinde beklediğimiz seviyeleri, daha doğrusu değerlendirmeye çalıştığımız seviyeleri yavaş yavaş buradan 60 pip kar bile olsa riski artık daha fazla almazdım ve kapanışı beklerdim. Dolar TL için ne demiştik? Dolar TL için 82.24 seviyesinin üzerinde kalınması durumunda 82.64 demiştik. Buranın üzerinde ise 83.27 demiştik ama 83.90 82.90 seviyelerinden geri dönüş başladı. Biz hala yukarı hareket görüşümüzü koruyoruz arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi bu seviyenin üzerine çıktı. Hedefimize ulaştı ki bu hedef de küçük görünüyor ama 40 piplik bir hedef. Bu 40 piplik hedeften sonra yavaş yavaş gerileme başladı ve 82.24'e kadar geldik. Arkasından tekrar 82.64.
Üzerinde kalmayı denersek, yani şöyle bir kapanış daha yaparsak 83.27'ye ulaşma ihtimalimiz hala söz konusu ama çok risk almayın. 4 saat grafiklerdeki şuradaki boynunu aşağı çevirme durumunu görüyorsunuz. Buraya dikkat etmekte fayda var. Günlük grafiklerde keza aynı şekilde tepe noktalarından bir düşüş daha yapabilme ihtimali var. Çok yüksek bir hacimle düşünmemek gerekiyor. Yavaş yavaş bu seviyeler ki bakın burada tepeler yükselirken yine aynı şekilde bu çıkış destekleniyor ama yavaş yavaş buradan aşağı doğru tepkiler gelme ihtimali var. Birazcık dikkat etmekte fayda var. Yani şuradaki 1.80'den sonraki cesaretiniz artık 1.82.64'ün üzerinde olmamalı bence. Son olarak VTI. VTI içinse ne demiştik? Bakın şurada günlük grafiklerde de görebileceğiniz bir kırılma seviyemiz vardı. Bir trend çizgimiz vardı. Şu anda tam bu seviyedeyiz demiştik. Bakın sabah saatlerinde buraya çok yaklaştık demiştik. Bu seviye kırılmadığı takdirde yukarı doğru beklenti içerisine gireceğiz. Günlük kapanışı bekliyoruz. Bakalım bu seviyenin altında mı üstünde mi kalacağız? Fakat çok yatay bir hareket söz konusuydu zaten bugün. Pivot seviyesinde üzerinde bir kapanış yapamadık. Şu anda şuradaki 94.90 94.80 arasındaki bölgeyi kollayalım. Bu aralık kırılmadığı takdirde, özellikle günlük bir kapanış yapmadığı takdirde tekrar yukarı doğru tepkiler gelebilir. 96'ya 96.40'a kadar bunu söyleyebiliriz. Bu seviye kırılmadan tekrar yani şu bölgede yatay hareketler gözlenebilir. Aşağı yukarı aşağı yukarı. Şu seviye kırılırsa da tekrar artık yönümüz yeniden yukarı deyip 97 ve 97.48 beklenebilir bugün içerisinde. Evet, özetlersek şimdilik bu kadar. Özet görünüm. En azından kaydımız canlı yayına katılamayanlar, kayıt izlemek isteyenler için bunları söyleyebiliriz. Birazdan sizlerle daha detaylı olarak analizleri paylaşacağız.